Videoya geçmeden çok ufak bir duyurum var arkadaşlar. Kırklareli Üniversitesi Oyun Tasarım ve Geliştirme Kulübü olarak Kırklareli'nde Facebook istasyonunda e, bir kırk sekiz saatlik Game Jam düzenleyeceğiz. Fiziksel bir Game Jam. E, on üç, on dört, on beş Mayıs araları, a- tarihleri arasında olacak. Katılmak isteyenler için aşağıya başvuru linkini bırakıyorum. Dediğim gibi on üç, on dört, on beş Mayıs'ta Kırklareli Facebook istasyonunda kırk sekiz saatlik bir jam düzenlemeyi planlıyoruz. Hepinizi de bekliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere Unity'de JSON formatını kullanarak, e, verileri kaydetme ve kaydedilen verilerin, e, yüklenmesini nasıl yaparız onu anlatacağım. E, videoya geçmeden önce belirtmem gereken bir şey var. Bahardan dolayı alerjim var. E, maalesef burnumu çekebiliyorum. E, editte olabildiğince kesmeye çalışacağım. Olabilir de kulağımdan dinlerken kaçmıştır, bulama yani kesemediğim yer olmuşsa kusura bakmayın o yüzden. Şimdi, e, öncelikle JSON nedir? Ondan bahsedeceğim. JSON aslında verileri depolamak için kullanılan bir yapı. E, niye JSON kullanıyoruz? Çünkü e, farklı farklı yapılarda, platformlarda, e, taşınması ve okunması, işlenmesi kolay bir, e, f-, yapı olduğu için. Örnek veriyorum, biz Unity'de yaptık bu JSON'la. Karakterimizin bilgilerini kaydettik mesela. Biz bunu bir web sitesinde de kullanabiliriz. Hani web sitesinde nasıl kullanabiliriz? Kullanıcının bilgilerini yazdırdığımız bir sistem olabilir. Ya da herhangi bir farklı JSON destekleyen bir yazılım dilinde, çoğu destekliyor. Ee, orada biz verilerimizi gösterebiliriz. Bunu Unity'de kullanmamızın, e, iki temel sebebi olabilir. Yani benim aklıma gelen bir Player Prefs vardı ya, hani ona güvenmeyip kendi kayıt sisteminizi yazabilirsiniz. Ee, JSON çok faydalı bu konuda. Nedenini anlatacağım. Bir de, e, NoSQL denilen, yani S Q L kodu yazmadan, e, veri tabanı tutma işlemlerine, yani Mongo gibi, e, oralarda, e, JSON kullanılıyor. Genelde JSON yapısı kullanıyor. Yani siz bir oyun yaptığınız zaman kayıt sistemini, e, JSON'a çevirirseniz ve onu veri tabanına atarsanız onu oyunda işlemeniz kolay olacaktır. Peki neden JSON? Ne- Yani nasıl kolay? JSON'un temel yapısı şu şekilde. Ben hemen size bir resim açıyorum. Şu şekilde, nereye gittin? Şurada. Bir, e, şöyle bir süslü parantezler arasında bir anahtar değeri var. Bir de anahtar değeri karşılık gelen, e, değer var. Örnek veriyorum. İsmi Michael, yaşı on altı, okulu JSON High School mesela, atlet True. Bu şekilde bir yapı JSON. Hani bunu bir şekilde farklı farklı yapabiliyoruz. Mesela bir liste açıp listenin içerisinden yine aynı şekilde iç içe iç içe yapabiliyoruz.
Bunu e, C Sharp'ta ya da zaten çoğunda direkt e, sınıfı JSON'a çeviren kütüphaneler var. Yani fonksiyonlar var daha doğrusu. E, biz de onlardan faydalanacağız. Örnek veriyorum, bu bizim oyunumuzda nasıl olur bilir mesela. Örnek veriyorum, karakterimiz var. Karakterimizin e, altın sayısını tutalım. Bir de kaçıncı levelde olduğunu tutalım. Biz buraya mesela bize name yazmayacak da gold yazacak. E, age yazmayacak da level yazacak mesela. Bu şekilde kaydedeceğiz. Tabii bu benim verdiğim en basit örnek. E, direkt sınıf yapısındaki çoğu şeyi JSON'da kaydedebiliriz. Örnek veriyorum. Karakter e, oyuna girdiği zaman en son nerede bıraktıysa karakteri o koordinatta dolsun istiyorsunuz mesela. Gidiyorsunuz o vektör üç olan x, y, z'yi gidip JSON'a kaydediyorsunuz. Oyun başlayınca da JSON'dan çekip e, karakterin koordinatlarını değiştiriyorsunuz. Hani bunun gibi bir sürü e, şekilde kullanabilirsiniz bunu. Ben en temel haliyle iki tane değeri nasıl tutup e, nasıl kaydedip daha doğrusu nasıl yazdırılır ondan bahsedeceğim. Şimdi kodlamasına geçelim. Bir script oluşturacağım. Create diyorum. C Sharp script. Bunun adına e, karakterin özellikleri olacak. E, karakter stats diyorum. Yani karakterin özellikleri burada tutulsun. Reload'da. E, bu düz class olacak. MonoBehaviour'dan kalıtım almasına gerek yok. E, gelelim. Ne olsun? Public integer e, Türkçe yazayım hadi. Altın sayısı olsun. Public integer seviye olsun. Bir de ismini koyalım. Public string e, isim. Tamam. Bir de e, constructor metot oluşturacağım. Constructor metot ne bilmiyorsanız şöyle hemen kısaca anlatacağım. Karakter stats bir bu olsun. Public karakter stats string isim. Şunu yazar yazmaz anlatacağım size altın sayısı e, integer seviye. Yani oluşturucu metot deniliyor. Biz mesela bu karakter stats'tan bir nesne üretmek istersek ne yapıyoruz? Mesela diyoruz ki karakter stats e, mesela stat ya da kagan mesela eşittir new karakter stat diyoruz ya şöyle. Şu aslında new karakter stat dediğimiz şurası oluşturucu metot. Yani şu. Biz public dedikten sonra karakter stat yazarsak direkt e, kendi e, e, oluşturma metodumuzu yazabiliyoruz. E, bir bunu yazıyoruz düz hali olsun diye. Bir de ben oluşturduktan sonra şöyle yapmak istiyorum mesela. Oluşturuyorum ya, adını Kaan koyacağım. E, Mesela otuz altını olsun ve ellinci seviye olsun. Şu şekilde değerler girmek içinse şu oluşturucu metodu kullandım. Yani oluşturucu metot diye araştırırsanız constructor metot diye daha detaylı öğrenebilirsiniz ama en temeli bu şekilde. This nokta isim eşittir isim. This nokta altın sayısı eşittir altın sayısı. This nokta seviye eşittir seviye. Bu this nokta seviye de demektir ki sınıfın seviyesini, yani şu seviyeyi, pardon, şu seviyeyi this nokta seviye eşitle, yani şuna eşitle. Yani şuradan geleni şuna eşitle yaptık. Tamamdır. Bu kalacak ve bunu üzerinden işlem yapacağız. Şunu siliyorum. Yeni bir adet script oluşturacağım. Adına JSON diyeceğim. C Sharp script. JSON işlemleri diyeyim. JSON controller diyelim daha doğrusu. Benim tabi bu en temelinde nasıl kaydedilir, sınıfı nasıl oluşturulur, ee, onu öğreteceğim. Siz kendi oyununuza göre uyarlarsınız bunu. Şimdi öncelikle bir e, bir karakter oluşturalım şuradan. Diyelim ki char stats oluşturamıyorum. Char stats Kagan diyorum eşittir new e, char stats ne olsun? Kaan. Az öncekileri tekrar buraya yazıyorum. kırk altınım olsun. kırk ikinci de seviyem olsun. Tamam. Artık benim Kagan diye bir e, kullanıcım var diyelim. Kagan diye bir nesnem var. Ben diyorum ki e, bu veriyi ben kaydetmek istiyorum. Nereye kaydedeceğim? E, kullanıcının telefonuna ya da herhangi bir yere. Biz şu anlık şeye kaydedeceğiz. E, şuradaki asset bölümü var ya, buraya bir adet kayıtlar diye klasör oluşturacağız. Ben oluşturdum zaten, siz de oluşturun. E, bunun içerisine e, JSON dosyasını yazacağız. Şimdi nasıl yazacağız? Öncelikle JSON'a nasıl çeviriyor ona bakalım. İki tane fonksiyon oluşturacağım ben. Bir tanesi public void JSON kaydet. Bir tanesi de public void JSON e, yükle. Biri kaydı kaydedecek, diğeri de kaydı yükleyecek. Tamam. Sonra JSON kaydette ne yapalım? Ee, bakalım JSON e, yapısı nasıl? String diyorum. Ee, JSON e, string eşittir JSON utility diye bir sınıf var. Bu sınıfın içindeki toJSON adlı fonksiyonu çağırıyorum ve bu benden bir tane obje istiyor. Bu içine girilen e, bir objeyi JSON yapısına çeviriyor direkt. Yani e, isim diyor, iki nokta ismi neyse o altın sayısı. Yani şu aşağıda göstermiştim ya, kapattım galiba onu. O yapıya çeviriyoruz. Obje ne? Kagan adlı objeyi kaydetsin istiyorum ben. Tamamdır. Sonra bakalım bunu debug nokta log diyelim.
JSON string yaptığım zaman e, bu JSON şeklinin string olarak nasıl göründüğünü gösterecek bize. Şöyle bir Steam'dan ya da hediye <laughs> aldım arkada. Ee, hediyeyi kabul et. Tamam, bunu kapatabilirim artık. Ee, sonra ne yapacağım? Ha, şu benim kodumu gelip e, şu sadece JSON kontrolü atsam yeter. Çünkü bu e, bir sınıf, yani bir işlem olmayacak bunda. Sadece bir sınıf olarak bulunuyor burada. E, o nesneye çevirmediğimiz için ondaki hiçbir şey o, orada kayıtta olması yeterli. Bizim e, kaydetme ve yükleme işlemlerimiz JSON kontrolü olduğu için onu yaptık. Sonra geldik JSON kaydet, kaydeti de start'ta çağıralım bir kere. JSON kaydet. Tabii kaydetme işlemi yapmayacak. Sadece string'i ekrana yazdıracak. Tamamdır. Başlatıyorum. Gördüğünüz gibi burada JSON tipinde kaydetti. Yani kaydetmedi. Ee, sınıfın yapısını string'e çevirdi. Yani isim Kagan, altın sayısı kırk, seviye kırk iki yapısını e, string'e çevirdi bu. Ve biz de bu string'i şimdi tabii JSON yapısında string'e çevirdi. E, bir JSON dosya oluşturarak kaydedeceğiz. Ondan önce şey yapalım. Bu oluşan JSON string'ini nasıl e, geri sınıfa çevireceğiz onu bakalım. Şimdi e, şimdilik JSON yükleye bir string alalım. JSON string diye. Tamamdır. Geçici bir e, sınıf oluşturalım. E, nesne oluşturalım daha doğrusu. Karakter stats. Diyorum ki temp eşittir new karakter stats. Boş bir tane nesne oluşturdum. Karakter stats'tan. Boş bir kullanıcı oluşturdum diyebilirim. Tamamdır. Sonra diyorum ki e, temp eşittir. Pardon, temp eşittir JSON utility diyorum. Nokta from JSON, yani JSON'dan oku diyorum. E, bir buna karot mu deniliyordu? Üçgenler açıyoruz. Araya e, bu üçgenlere e, şey yapacağız. E, hangi sınıftan hangi sınıfı çevireceksek yazacağız. Biz hangi sınıfı çevireceğiz? Karakter stat sınıfını çevireceğiz. Ve bir de fonksiyon açıp e, JSON'un string'ini buraya yapıştıracağız. Şimdi ben buraya temp nokta altın sayısı dediğim zaman bana kırkı döndürmesi lazım. Tabi böyle değil, debug nokta log. Debug nokta log şöyle e, temp nokta altın sayısı dediğim zaman bu bana e, şu K'nın kaydedilen altın sayısını döndürmesi lazım. O kaç yani? kırk. Yani buraya sadece kırk yazacak. Başlatalım. Ama çağırdık mı? Çağırmadık. Yazdırmayacak. Ee, şöyle JSON yükle diyorum. Ee, ve ne? JSON string'i buraya yolla.
Başlatıyorum. Gördüğünüz gibi yükleme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bunları dosya şeklinde kaydedelim ve dosyadan çekelim. Yani şurada bir adet save'in içinde bir tane JSON dosyası olsun. Ondan ondan çekelim. Şimdi nasıl yapacağız? Gelelim, e, şunları siliyorum. Şunları da siliyorum. Tamam. Ee, tamamdır. Şimdi bu string'e çevirme kalacak. Ee, Kagan'ı kaydedeceğiz diyelim string'e. Şimdi bu string'i bizim dosya şeklinde yazmamız lazım. Onun için bir tane kütüphane tanımlayacağız. Using system nokta io, yani input output dosya yazacağız. Nasıl yazacağız? Diyeceğim ki file nokta file sınıfından write all text diye bir fonksiyon var. Onu çağıracağım. Bu nereye yazdıracağız? Application nokta datapath. Yani bu neresi oluyor? Şu assets klasörü oluyor. Bu application nokta datapath dediği yer. Şu asset klasörü artı içerisindeki saves klasörünün saves klasörünün içine oluştur. İsmi de ne olsun? Ee, kullanıcı json nokta json olsun adı. Tamamdır. Böyle bir dosya oluşturacak, yazacak. Hangi veri yazacak? Şuradaki JSON string değerini yazacak. Tamamdır. Şimdi ben e, start'ta yazdık bunu. Ben bunu çalıştırdığım zaman saves klasörüne şu K'nın özelliklerini yazdıran bir JSON dosyası oluşturacak. Başlatıyorum. Geliyorum saves'e. Buraya bir refresh yapıyorum. Gördüğünüz gibi kullanıcı JSON diye bir dosya geldi. JSON uzantılı. İlk kere tıkladığım zaman açıp değiştirebilirim. Gördüğünüz gibi ismi Kaan. Yani şu şöyle görünüyor normalde. Heh. İsim Kaan, altın sayısı kırk, seviye kırk iki. Bu şekilde kaydedebiliyoruz. Aynı şekilde bu kaydettiğiniz e, JSON'u, mesela şu belgeyi direkt database'e, yani veri tabanına yollayabilirsiniz. Bu sayede kullanıcınızı e, veri tabanına da kaydetmiş olursunuz. Tabii NoSQL kullanıyorsanız, yani JSON destekleyen bir veri tabanı kullanıyorsanız. Şimdi e, bunu yükleyelim bir de. Nasıl yükleyelim? E, bunu kaydettik ya zaten. Şunu Kaan'ı boşaltalım bir. Boş olsun burası. Tamam. Şimdi e, bu Kaan'ın değerlerini tek tek dolduralım. JSON kaydet çalışmasın şimdi. JSON yükle çalışsın. Tabi bunu siz kendi oyununuza göre gerektiği yerde kaydetmesini, gerektiği yerde yüklemesini yapacaksınız. Ben sadece anlatmak için böyle start'a yazıyorum. Şimdi bir adet e, şu veri yolunu alacağız. String şeklinde kaydedelim. String diyorum. E, veri yol diyelim. Yani şey nerede? Kay kayıtlı dosya nerede? Path, yani İngilizcesi path, path yolunu. Diyorum ki application nokta datapath'te artı saves klasörün içindeki adı da kullanıcı e, json nokta json. Tamamdır. Sonra ne yapıyorum? E, boş bir tane geçici e, nesne oluşturabilirsiniz. E, oluşturmayabilirsiniz. Ben oluşturmayacağım şimdilik. Diyorum ki e, öncelikle şeye bakacağız. Dosya var mı? Yani kayıt dosyası var mı diye bakacağız. Eğer kayıt dosyası yoksa yükleme işlemi yapamayız zaten. Eğer kayıt dosyası varsa yükleme işlemi yapacağız. Diyorum ki if file nokta exist diyorum. Hangi file exist? Yol. Yani diyorum ki git saves'e git, application database, yani projenin olduğu dosyaya git, saves klasörüne gir. Kullanıcı nokta json json diye bir dosya var mı diye soruyorum. Eğer varsa yükleme işlemi yap. Yükleme işlemi yap. Eğer yoksa else hata yazdıralım ekrana. Debug nokta log diyelim. Ee, diyelim ki kayıtlı dosya bulunamadı. Yani hiçbir kayıtlı dosya yok. Örnek veriyorum. Neyden vereyim? G T A Vice City'den vereyim, vereyim örneği. Girdiniz, oyuna başlayacaksınız. Bir yeni oyuna başla var. Bir de oyun yükle var. Oyun yükleye girdiğiniz zaman siz daha önce hiç oyun kaydetmediyseniz orada e, kayıtlı oyun bulamazsınız. Yani bu aynı mantıkta. Yükleme işlemi yapacağız burada da. Nasıl yapacağız? Şimdi biz e, JSON'u kaydettik, yazdık. Bu sefer okuma işlemi yapacağız. Nasıl yapıyoruz onu? Yine string oluşturuyoruz. String e, JSON'u oku diye bir string oluşturdum. E, adının pek bir önemi yok şimdilik. Yani tabii sizin projenizde önemli olabilir. Anlatırken pek önemi yok. Daha açıklayıcı olsun diye böyle yazıyorum. Diyorum ki file nokta read all text, yani dosyadaki tüm textleri oku. Hangi dosyadaki? Şu yoldaki dosyadaki, yani klasör saves kullanıcı json nokta json'daki tüm textleri oku şu fonksiyonla ve onu da şu string'e ata diyorum. Tamamdır. Atadıktan sonra bunu e, buradaki değerleri okuyup anlamdırıp şu benim kagan nesnemin özelliklerini atamasını yapmam lazım. Onu nasıl yapacağım? Diyorum ki kagan eşittir e, json utility nokta from json diyorum. Yani JSON'dan oku ve sınıfa çevir. Yine e, buna şey veriyorum. Siz söyleyin adını. E, hangi tipte dönüştüreceğini veriyorum. Yani tipin ne senin? Örnek veriyorum. Karakter stat. Karakter stat yazıyorum buraya.
Tamamdır. Ve okuyacağı string'in adı. Yani az önce ilk anlattığımın sadece veri, dosya kaydedip dosya yüklediğimiz hali diyebilirim. Tamamdır. Bir de bunu görmek için eee, bunu public yapsam görünmez. Şunu sistem nokta eee, şöyle yapacağım. Sistem nokta serializable yaparsam ve bunu da public tanımlarsam ins- inspector'da görme şansımız var. Bir oyun daha. Aynen, Kagan geldi buraya. Şimdi ben şu fonksiyonu çağırmazsam, yani JSON yükleyi çağırmazsam başlatıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir değer yok. Çünkü okuma işlemi yapmadık. Yani boş bir nesne, ismi yok, altın sayısı yok, seviyesi sıfır, yani her şey sıfır. Ama biz şuradaki dosyadaki değerleri okuyup yazdırmasını istiyoruz. Gelelim şu fonksiyonumuzu, JSON yükle yazdığımız, pardon, JSON yükle diye yazdığımız fonksiyonu çağıralım ve tekrar bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer buradan verileri okudu. Kaan kırk kırk iki ve buraya hepsini tek tek yazdırdı Kaan kırk kırk iki diye. Tamamdır. Son kez diyelim ki hiçbir kayıtlı dosya yok. Hata verecek mi ona bakalım. Sildim kaydımızı. Şurada hata, kayıtlı dosya bulunamadı diye hata vermesi lazım. Aynen, kayıtlı dosya bulunamadı diyor. Ve buradaki değerleri dolduramadı. Tamamdır. Bence gayet güzel bir ders oldu. Anladığınızı umuyorum. Anlamazsanız yorumlarda ya da Discord sunucumuza gelerek soru sorabilirsiniz. Discord sunucumuzun linki aşağıda. Benim eklemek istediğim başka bir şey yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. İyi günler dilerim herkese.